Öncelikle böyle genel kurullarımızın çok çok büyük önemi var. Hem demokrasi açısından hem de genel kurullarımız aynı zamanda buraya hizmet etmiş kardeşlerimizin yapmış olduğu hizmetleri sizlerle paylaşması anlamına gelir. Onun için derneklerimiz çok önemli. Bizim için Dömoder de çok önemli. Yıllardır aranızdayım. Ben Domaderli kardeşlerimi diğer bölgelerde olduğu
Kurulu görev yapıyor. Öncesinde bildiğiniz gibi bir pandemi arası oldu. Bu pandemide hani bir bilgisayara her şey dolar dolar, bir anda ne oluyor? Bir anakartı bozuluyor. Yani aslında dünya üzerindeki bütün her şeyin bir anakartında bir resetlenme oldu pandemiyle beraber. Pandemi sürecinden sonra da bir toparlanma aşaması oldu ama tabii elde edilen tüm mantıdan elde edilen tüm gelir o kardeşimize, yanlış hatırlamıyorsam da işte bir 80 bin civarında falan bir para toparlanmıştı. Bunun dışında yine bireysel olarak hesaplara da paralar atıldı. Hani böyle bir yardım yapılmıştı. Bizlere birçok zaman her zaman feda etti. Kapı kapı dolaştı. Ramazan ayında birçok ailelere bireysel direkt hani içimizde hani ben de şahsen fazla bilmiyorum. Sadece kulaktan duyma biliyorum ama hani gerçi kapı kapı gezdi. Birçok insanın gönüllerine orada dokundu. İşte maddi, manevi, koli vesaire bunun gibi yardımlarda bulundu. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim herkese. Herkesin katkısıyla oldu bunlar.
Çayını içiyorlar, kahveleri içiyorlar. Hadi bir resim çekelim diyorlar. Bizim oradakiler resim çekmenin çok büyük başarı olduğunu zannediyorlar. Hayır, öyle değil. Biz gereken disiplini uygulayacağız, yapıyoruz. Dolayısıyla Cide Dernekler Federasyonu'nun bulunduğu yerden de mümkün mertebe kaçıyorlar. Neden? Eğer hizmet verebilecek konumda olsa kaçmayacak. Verdiği sözlerin hiçbir tanesini yerine gelmediği için, biz de bunlara hesap sorduğumuz için mümkün mertebe bizden kaçıyorlar. Ne gitti? Ben bunu isterim, bilmiyorum. Davaya sahip çıkma budur. Burada ne yaptı bu insanlar? Becerikli biliyorum ama ya bu insanların becerisine de saygı duymamız gerekiyor.
Çalıştık. Kahvaltılarımız oldu.
Yer için uğraşıyoruz. İnşallah yeni sezonda bir yer almaya çalışacağız.
Olmasam da kurulduğundan beri 10 tane kurucu olduğu için biz onun dışında kaldık. O zamanlara derneğin içinde, derneğin aşağı yukarı her faaliyetine katıldık. Katılmaya da çalışıyoruz. Şimdi bizim dernek kurulduğundan beri ilk şeyimiz hani bir yer almaktı. Bir takım sıkıntılardan dolayı o yer olayı olmadı. Bir takım aşamalara geldik esasında. Ama bir takım şeyleri de aşamadık. Hani burada fazla değerlendirmeye gerek yok. Yer konusunda. O yer konusunu inşallah halledeceğiz önümüzdeki dönemde.
Buraya gel, burada konuş oğlum. Gel.
Geldi, safa getirdi. Bu yönetim herkese hayırlı uğurlu olsun. Kadın kollarına da hayırlı uğurlu olsun. Yolumuz açık olsun. Ben de bugün dernek kurulundan beri bu derneğin içindeyim. Bütün temennimiz inşallah bir yer almaktır. İnşallah bu da olacak. Bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde inşallah olacak. Evet, kadın kollarıma çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda, yanımda, arkamda. Ben de onların yanındayım. Onlara da çok teşekkür ediyorum.
Ana yönetime de teşekkür ederim. Onlar da var.
Bir dakika. <laughs> Evet.
Bana bunu layık gördüğünüz için. Ben çok memnunum. Böyle bir derneğimiz olduğu için. Ben burada herkesi tanıdım. Köylerimi tanımıyordum. Çok memnunum. İnşallah daha iyi şeyler olacağına inanıyorum. Herkese hayırlı olsun. Yeni başkanlarımıza tekrar hayırlı olsun. Herkese <laughs> selamlıyorum.
Bütün anneleri, başta annem olmak üzere Anneler Günü'nü kutluyorum öncelikle. Evet, kurulduğundan beri buradayız.
Maşallah.
Bir amacımız var. Amacımız hayır işi. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadarıyla. Arkadaşımın da dediği gibi bir arada olmak, akrabalarımızı tanımak, köylerimizi tanımak bizi mutlu ediyor. Yani amacımız belli, hayır işi, Allah yolunda yürümek, Allah için bir şeyler yapabilmek, eş dostlarımızla bir arada olmak. Herkesin dediği gibi hani burada baştan beri buradayız. İnşallah bir yer alana kadar buradayız.
Daha da sonra.
Bunu da başarabiliriz. Yani dileğimiz bu. Herkese teşekkür ediyorum.
Gün belirlenmiş. Onu biz belirlemedik ama belirleyenlerden Allah razı olsun. Bizim için, bizim annelerimizin her gün bizim başımızın tacı.
Anneler Günü'nüzü kutluyorum.
Gayet başarılı bir yönetim. Başkanım, size de hayırlı günler diliyorum. Divan Başkanımız, aynı zamanda Federasyon Başkanım.
Mustafa Sağ
Teşekkür ediyorum. Mustafa
Tabii annem babam rahmetli oldu. Ben de anneler günü hepinizin annelerin ölmüşlerine Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Ve anneler günü de kutluyorum. Şimdi
Nadir Başkan'a da başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kongreniz hayırlara vesile olsun inşallah. Az önce benim ismimi anons ederken onu düzeltme gereği duydum. Geçmiş dönem, önceki dönem dernek başkanı olarak düzeltelim. Yani şu an ben, evet, şu anda Cide Federasyon yönetiminde görev yapıyorum.
Derneğin Denetim Kurulu Başkanıyım. Hayırlısıyla da inşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Nedim Başkan'a da inşallah seçilirse.
Kurulumuza. Şimdi ilk önce Anneler Günü'nü kutluyorum. Yalnız hanımlar hakkında da bir gerçeği bilmek lazım, yanlış anlamayın. Nasılsa bir erkekler için ne diyorlar? Evin direği diyorlar, değil mi? Bir temel üzerine o direği oturtamadığınız zaman da bir anlamı kalmıyor. O temel de evin hanımıdır. Evin hanımı temel olacak ki kolları da sizi sarmalayacak. Siz de orada o direk olarak kalacaksınız. Değil ki bir tekmeyle bir balyozla dahi yıkılmazsınız. Ama kadının olmadığı yerde hiçbir şekilde huzur olur, ne keyif olur, ne rahat olur, ne bereket olur. Maalesef bu dönemde herkes bunu yaşıyoruz örneklerinde.
2 yıl değil mi başkanım? 2 yıl tekrar görev yapması için bunları asil oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Yaşar, sen niye kabul etmedin?
Kapsam alanı dışındayız başkanım.
Hayırlı olsun, kabul edilmiştir. Şimdi değerli kardeşlerim.